Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Lavrov Ankara'da açıkladı. Zelenski'nin talimat vermesi yeterli, kötüye kullanmayacağız. Değerli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ukrayna limanında çıkmayı bekleyen tahıl yüklü gemilerle ilgili, Ukrayna limanları mayınlardan temizlerse eğer biz askeri harekatımızı hiçbir şekilde kötüye kullanmayacağız, dedi. Ankara'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşen Lavrov, Ukrayna limanında çıkmayı bekleyen tahıl yüklü gemilerle ilgili, Ukrayna limanları mayınlardan temizlerse eğer biz askeri harekatımızı hiçbir şekilde kötüye kullanmayacağız, gemilerin oradan sağlıklı bir şekilde çıkması için tüm gerekli adımları atarız, tahılların limanlardan çıkması için herhangi bir engel oluşturmuyoruz, Zelenski'nin gemilerin çıkmasına ilişkin talimat vermesi yeterli, o kadar, dedi.